Hepinize yepyeni videoma selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü maçımızda Battle Royale'de Karahalli'de 2 vs 4'te muhteşem bir maçımız var. Hepinizi izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Bugün ben ve Sakura, yani gerçek ismi Nil, onunla birlikte 2 vs 4 gireceğiz arkadaşlar. Eşleşme başladığı zaman video devam edecek. Tamam, girişimizi yaptık. Evet arkadaşlar, rakiplerimizin isimlerine bakalım. 1. Abo Ahmet. 2. O bir Türk. 3. Gülsüm. Tamam. Hepsine tek tek basma zamanı. Direkt bir şu aşağı taraftan şu gölge eve doğru bir gideyim. Oraya kesin çok rakip gelir. Bak bak bak, kafamızın üstüne geliyor. Burada birisi motorla, öbürü de motorla, diğer ikisi kaykayla. Çektim silahı birinin anından, birinin koynundan. Oğlum buraya geliyorlar lan. Vay ananı avradını. Acilen bir silah lazım. Şuraya direkt mayın döşeyelim. Vallahi durum kötü. Tamam, o da gitti. Acilen bir kit basayım. İçeri girdi. Yukarı kadar çıkıyor. Mayınıma bastı gerizekalı. <laughs> Mayın işe yaradı vallahi. Bunun takım arkadaşları gelmeyecek mi? Hiç gardiyan da yok. Ha, şurada canlandırma yapıyorlar. Kanki bir dakika dur, şuna değişti. Nerede çatışma oldu lan? Tam burada. Üst katımızda çatışıyorlar. Oğlum ateş etmiyor. Joker Bey'i Allah'ına kavuşturduk. Mouse ara sıra bir ateş etmiyor, beni çok korkutuyor.
Nil bütün sesin hepsini sen mi yapıyorsun o kadar? Sanki etrafa 10 kişi koşuyor. Yok lan, rakip varmış. Kim orada? Bak. Aha. Vallahi oyun bug'a girdi. Nil vursana, oyun bug'a girdi. Ha. Tamam, düzeldi. Şurada adam canlandırıyorlar. Gel bir o tarafa doğru gidip bakak. Oyun bir an bug'a girdi. Mouse filan, ekran filan titredi, bir şey oldu. Aa, burada da adam canlandırıyorlar. Her tarafta adam canlandırıyorlar. Lanet olsun. Lanet olsun Joe. Bak ben şimdi onun makidini nasıl ona sokacağım. Yani kafasına. Peki bunun takım arkadaşları kafasını Allah'a uçurdum. Alayınız oğlu olan. Şuradan bir art toplayayım. Sonra bizim kankiyi canlandırtayım. Ama ondan önce şunları tutmam lazım. Adamlar demesin aha beleş. Oh. Oğlum bu ne lan? Ananı avradın, araba var. Öbürü nereye gitti lan? Bunlar iki kişi değil miydi motorda? Oğlum ben bir an Serap mı görmeye başladım? Tamam lan, bu kadar utandım yeter. Dur lan bir masa diye doğru gideyim. Bu arka tarafta adam olacağını sanmıyorum. Videonun bu kısımlarını keseceğim zaten. Yani izleyen kişi böyle 2 saat koştuğumu falan izlemeyecek. Deli diyorlar, hani reçetem anlamıyorlar. Oh 2600 de para var. Şurada mayın demişler.
Kız bak seni canlandırtacağım, sonra buraya 2000 TL. Bak şu mağazanın yanına gel, tamam mı? Ben oraya 1300 para atıyorum. Ne istiyorsan al. Nerede lan bu para? Hah buldum. Ha attım. Gardiyanmış, şeylikmiş falan filan, ne istiyorsan al. Ne, düşman mı görüldü? Nerede? Kim? Ne? Nasıl? Nerede? Ne zaman? Oğlum pencere çıktım lan. Rakibin ismini duyunca direkt ama kendimi dışarı attım. Mağazanın yanına 1300 para attım. Yukarı kattalar galiba. Oğlum bir inin lan şu arabadan, bu ne? Bir şey gözüküyor burada. Kanki sen beni göreseye kadar, ateş edesiye kadar ananı bile bellerler. Şurada adamın canlandırtıyor olabilir mi acaba? Yok, kimse canlandırmıyor. Nerede lan bunun lootu? Adamın lootunu silip süpürmüşler mi, ne yapmışlar? Her neyse. Bize de pek de bir şeye ihtiyacım yok. Aslında her şeyim var lan zaten. Kimse gözükmüyor. Çok uzun zamandır yakın mesafe olarak Mag 7 hiç kullanmıyordum. Bu el bir ilk olacak yani. O da videonun hayrına. Normalde UMP çifteli MP40 falan kullanırdım. Ağlama canım. Adamın ismine bak. Şurada rakip var. Şurada da var. 210 yönünde okul taraflarında filan, o taraflardaydı işte. Oğlum şurada benim düşürdüğüm adama ne oldu lan? Bir an yok oldu sanki. Kilimi çalmayın oğlum, bak şurada video çekiyoruz, ayıp olur. Öteki kill nereye gitti acaba? Ha buradaymış.
Niye şu yelek yükseltmeyi kullan yoksa ben kullanacağım ona göre. Bak şurada yelek yükseltme. Ha duvarı da attım oraya. Lan şu okulun oradaki adam nereye gitti acaba? Aha gördüm. Halen okulun orada. Oo. Aman tanrım. AVM'si mi var? Buz kıranı mı var? Eline sağlık. Kız sen ölümsüz müsün? Niye ölmüyorsun? Neyse zaten alan geliyor sana. Tavayla kafası. Aa ağlama canım. Ağlama canımın kafasına tava geçirdim. Tamam sen de ağlama canım.
Good job.
Şu son 3 kişiyi bana bırakır mısın? Belki 20 kile tamamlarım, belki de ölürüm. Ha gördüm bir tanesini. Oğlum adama 111 kafa vurdum ölmedi. Çık lan o köşeden. 18 7. Aa ölmüyor lan. Bak kafasına sıçtım. Bunun da kafasını tavayla uçurdum. Lan mouse mu çalışmıyor? Bu ne? Klavyeye bir sorun var. Ha doğru ya, şarjörü yokmuş. Ben de diyorum bu niye şarjör değiştirmiyor? Nerede bunun öbür adamları? Aha gördüm. Tepede. Ha ben alacaktım, sen zahmet etme. Bunda hiç soluk cihazı var mı yokmuş. <clears throat> Sen zahmet etme yerinden. Oğlum senin kafan nerede lan? Abi o en sona kalan kişi elenmiş lan. Tüh. 20 kile tamamlayamadım, lanet olsun. Lanet olsun Joe. En sona kalan gerizekalı elenmeseydi 20 kile tamamlayacaktım. Sağlık olsun. Şu an kaç kilimiz var? 19, 20, 21, 22. Toplamda 22 kill almışız arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Arkadaşlar eğer maçı beğendiyseniz bir abone olup like atıp güzel bir yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açmasanız da olur. Şahsen ben bildirimi falan açmıyorum. Telefona bildirim gelmesini hiç sevmiyorum. O yüzden sadece bir abone olup like atıp güzel bir yorum yapmayı unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Okey, bu headshot. Bu mu sana küfür ediyor? O bir Türk bana destek atmış. <laughs> Bana küfür ediyor, öş diyor. Evet ettim ama küfür etti. Ya siktir et, küfür etme. Ne gerek var böyle insanlara? Boş ver, ben isteğini reddediyorum. Arkadaşlar anasını satayım, karşımıza çıkıyor. Arıyoruz adamı. Sonra gelir küfür filan ediyor. Arkadaşımıza küfür etmiş mesela. Engelledim gitti. Bu tip insanlarla işte işimiz yok. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar eğer o işte küfür eden adamın nerede aldığımı merak ediyorsanız göstereyim direkt. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz var ağacın arkasında olan. İşte odur o. Bakın şurada arıyorum. Aynen öyle.
Tamam, o da gitti.
159 kafa birkaç tane gördü, iş tamamdır. Bakın tamamlandığı yerde şurada. Tam şuradan bir yerde olması lazım.
Burada çıkıyor. Mayılıma bastı.
Bakın. Biri mayılıma basıyor az önceki işte gördüğümüz gibi. Öbürü de VSS ile öldürdüm. İşte buydu.